Arkadaşlar bugün sizlerle Among Us Tuz. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Siz hmm, tam ben beş like istediğime rağmen siz tam olarak hmm, arkadaşlar altı like atmışsınız. Güzel like. Allah pembe. Arkadaşlar bu kim basmış? Pembe basmış. Purple. Arkadaşlar hmm, katil purple. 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 We. Green. Berat değil abi, purple. Purple, purple. Artık purple'a verin. Yüzde yüz purple bana oy verdi. Yüzde yüz. Evet. Bana pembe oy vermiş. Ya pembe ne bana oy veriyor? Pembe bana oy veriyor ya. Allah, bu beni takip ediyor. Yeşilli katil. Görev vermiş. Oksijen ses yapın. Dur geliyorum, bekleyin. Hem onlara yapın diyorum hem de geliyorum diyorum. Admin dur. Az kaldı admine. Oh, yaptılar. Arkadaşlar yaptılar. Sabotajcı. Ama az kalsın yeniliyorduk sabotaj. Ne basıyorsun işe? Direkt direkt purple bak purple diyeceğim. Purple. Ben purple diyorum. Ses purple bana verecek. Vermiş, bana verdi. Hayır ben değilim. Hayır ben değilim. Ya ben gidiyorum purple'da.
No. Ben impostor değildim. Ama güzel oldu bir de. Duvarların içinden geçiyorum. Yap görevi. Arkadaşlar ben gittim. It's not me mi? Arkadaşlar bu dediklerini okuyorum. Yoksa ben İngilizce konuşamam. Önceden söyleyeyim. Din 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 din. Telegram Apples ne? Hemen görevimizi yapalım arkadaşlar. Burada görevim varmış. Upload. Yes, yes, want. Git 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 git. Oldu. Nasıl olmaz ya, yaptım. Ben bu iş adam. Neyse yaptım. Hop, git. Yap. Arkadaşlar bu da sonuncu görevim. Bundan sonra katil katili falan araştıracağım. Katili araştıracağım. Hmm, gidelim araştıralım. White değillermiş. White değiller. White'a bakıyorum. Buradan kameralara bakabiliyoruz. Yeşil. Hayalet. Arkadaşlar bakın. Bu oyunda ben kamera yok zannediyordum arkadaşlar. Bulmamız güzel olmuş kamerayı. Ben bu oyunda kamera yok zannediyorum. Arkadaşlar bir de ben size kameranın nerede olduğunu da söylerim. Ben bilmiyordum, bilmeyenler vardır. Önceden söyleyeyim. Ya bak. Kardeşim işte bu ya. Verin şu git. Beyazın. Eyvah.
Ben diyordum. Ne? Ha, beyazmış. Ha, arkadaşlar beyazmış. Neyse, konumuza hemen geçelim. Hemen geçelim. Sonuz. Başlıyor. Başladı. Uuu arkadaşlar. İşte bu. Katil olduk. Arkadaşlar videoda şu an bir tane bir katil olduk. Hadi bakalım. Katil yellow.
Ben de öyle olsa
Şu an ben redstone yönündeyim, olmaz. O zaman elektrikleri keselim. Keselim. Vent'ten atla. Arkadaşlar vent'te duralım. Burada öldürdüm. Mavi. Buldu. Hemen nerede? Ve dur. Unuttum nasıl yaz yazıldığını. Heh.
teknolojik aletleri alacak sana bakacağım. Hepsini alıyorum neden?
Yazdım. Ver. Pink mi? Pink dedi. Ok.
Sordum.
Tamam. Aslında yanlış kişi diyorlar. Ben hiç şüpheli gibi davranmıyorum arkadaşlar. Çok feci oynuyorum ben bu oyunu. Ben bu oyunu çok feci oynuyorum. Kırmızı bana ver. Ya ne veriyorsun bana kırmızı? Kırmızı da bana vermiş. Kırmızı. Katile oy verdin. Bu sarı. Ben benim. Ama hepinizi ben öldüreceğim. Aa, kaç kişiyiz? Bir. Az kişiyiz. Yanlışlıkla vente gittim.
Onu anlıyorum. Yani yanlış
Allah öldüm. Yellow vent. No. G R G R G Ren Ven.
Ama niye bu teknolojisini yapıyor?
Neydi bu oyun?
Yellow. Hayır ben değilim, ben değilim, ben değilim. Lütfen Green'e ver.
Ha, neden olmayacaksın bari?
İn. Ya hayır ya. Arkadaşlar kaybettik. Ig. Hayır ya.
Babası camdan
Kaybettik. Arkadaşlar. Tüh. Neyse. Hemen öbür oyunumuza geçelim. Ya oyunda ne atıyorum bana? Arkadaşlar hemen çıkın. Evet arkadaşlar. Geldim şu an. Oyundan attı. Zor girdim. Zor girdim arkadaşlar oyuna. O yüzden şu an şu an geldim. Biz sarıydık değil mi? Hemen sarı olalım. Hep olalım. Arkadaşlar sarı olduk. Az önce sarıydık ya, o yüzden. Ya. Tüh. Masum olduk. Arkadaşlar. Masum olduk şu an. Kafeteryanın tam burasında bir görevim var. Hemen yapalım. Az. Allah internetim kötü. Hadi hadi. Kırmızı kırmızı. Ya. Pembe pembe. Bitti görev. Ya nasıl bitmedi? Hadi açıl hadi hadi. Ya hadi açıl, benden şüphelenecekler. Bu görevi bitirdim ya. Bitirdim, açılmıyor da. Açıl açıl açıl. Kaç defa basacağım ya? Oyun bozuk musun sen? Yüzde yüz bu beni öldürdü. <laughs> Buluyor kardeşim, orada da öldürmesin ama öldürmen iyi oldu kardeşim. İyi oldu he. Öldü. G-host. G-host mu? Hmm, hmm, hmm. Bekleyin arkadaşlar. Bakalım kime? Maviye verdiler. Den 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 den. Yani iki impostor oldu zaman.
John Platin. Sen Roblox benden Yellow. Allah yapamadım. Diyelim. Ya tam da görev yaparken mi bulursunuz? He? Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada çok az bir gün sonra böyle ben ben de sınırlı süreli bir Roblox, Robux olacağım. Ben de sınırlı süreli, bak ben de şu kadar bir Robux olacak. Ama onu da bitirebilirim. Böyle şu kadar. Ee, söyleyeyim az hemen. Az. Bilmiyorum, size göre çok olabilir, bana göre çok. Tam kaç? dört yüz elli, dört yüz elli olacak. Bunu değil. Arkadaşlar şu an bunu verdiler. Aha. Aha katilmiş. Ama bir tane de nasıl? Cihaz ve yeşilmiş. Zaten yeşil beni gözümün önünde öldürdü. Ta herkes vardı öldürdü ya. Anlamıyorum ben yeşil onları. Arkadaşlar. Siz anlıyor musunuz? Bakalım videonun bitmesine. Daha bayağı bir var arkadaşlar videonun bitmesine. Starting game. Sıfır. Tamam. Masum olduk. Arkadaşlar bana göre sorun yok. İki dakika bekleyin arkadaşlar. Hemen bir iş yapıyorum. Tamam hemen yaptım. Bu niye burada duruyor? Baş şüphelim bu. Baş şüphelim o. Katil, katil reset, reset çıkma var mı oyunda? Yok. Katil oyundan çıktı. yirmi kazandım para. Arkadaşlar burada bak ben bu paramla bir pet alabilirim ama almayacağım ben. Ben şapka alacağım arkadaşlar. Game yapasın. Imposter şans. Imposter şansını arttırıyor iki kat. Bu da imposter şansını üç kat arttırıyor. Ha bu da şu renk var ya onlar. Core blocks.
Bakalım. Başlıyorum. Yine masum olduk. Sorun yok. Neyse videoda bir tane katil. Dın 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 dın. Bir tane katil olabildik videoda. O bana yeter. Arkadaşlar burada bu görevi bilmem var söyleyeyim bak. Ya ne oyundan atıyor? Evet arkadaşlar az önce beni oyuna attı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Direkt düğmeye bastı. Kardeşim burada video çekiyoruz. Biraz saygılı olun ya. Arkadaşlar kat biraz saygılı olsunlar. Arkadaşlar bu Party Panic videom var ya. Heh, oraya siz bana şu yorum yazabilir misiniz Roblox oynayanlar? Hmm, ama Roblox Party Panic videom yorumlarına şu yazın bak. Tam olarak şunu yazın. Durun arkadaşlar. Bir dakika. Kamerayı bir daha çok güzelleştireceğim. Heh, tamam. Arkadaşlar güzelleştirdim kamerayı. Şu anda izliyoruz. İzliyorsunuz. Allah. Bu çok kötü. Arkadaşlar kamera çok kötü. Heh, yaptım. Allah reaktör. Çekilin. Bu iş bende. Sabotaj. Hayaletler arkadaşlar bu oyunda sabotaj yapam sabotaj yapamıyorlar. Neyse bari biz de görev yaparım. Yapalım arkadaşlar. Masumlar yaptı. Şurada görevimiz varmış. Bekleyelim. Bekleyelim. De. Tamam. Hemen yapalım. Hop git. Hop hop. Güzel. Years. Years. Bu da bitti. Hemen şunu da yapalım arkadaşlar. Hop. Hop. Son iki görev. Değil. Dur bir dakika, değil olabilir. Bence değil. Ya ne basıyorsun? Görev yapıyorum ya. Bak şu oyuna bu gelmesi lazım. Arkadaşlar ne söyleyeyim? Tam olarak bu. Böyle bir mouse'una düğmeye bas zaman ve hayaletler hayaletler buraya gelmemesi lazım. Bence çok mantıklı değil mi?
Bence çok. Aha buna basıyordum, bu çıktı ya. Arkadaşlar. Değilmiş. Ne? Hala mı? Imposter. Buymuş. Bu, bu, bu iyiymiş. Kardeş burası var ya. İki dakika sen bana versene. Biz sarıyla oynuyorduk da. Ya oğlum iki dakika mı? İki dakika, iki dakika video çıkıyoruz. Video, video çıktıktan sonra söz vereceğim. Söz, söz. Söz ya. Neyse biz de. Arkadaşlar bu renk olalım. Artık beyazla devam ediyoruz. Her zaman gibi ma, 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 sum, sum. Ya video yarım saat olmamış. Arkadaşlar bu uzun videolar çekiyoruz. Yoksa hiç bu kadar uzun video çekmem. Önceden söyleyeyim. Red katilmiş. Arkadaşlar. Kardeşim. Dın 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 dın. Arkadaşlar o iki dakika bir internet sorunu var. Arkadaşlar internet sorunu ve buldular. Bak şu an edecek. Bakalım. Bakalım. Red katil ya, belli belli. Red katil. Niye red vermeniz? Katildi o. Red katil olan kişi. Neyse. Yapalım arkadaşlar biz görevlerimizi. Bunu yaptık. Bunu yapıyoruz. Şunu. Bunu da yaptım. Ya ne basıyorsun sarı? Ne basıyorsun? Red red ya. Hep yanlış kişilere oy veriyorlar. Masumlar masumlar gönder öldürüyorlar ya. Bari evlerine gönderin. Bu daha iyi. Red red. Bak ok diyor. Katiller böyle ok der. Hiç kimse oy vermez. Niye? Yoksa direkt o masum çıkar onu verirler. Yanlış kişi. Dedim. Dedim. Dedim ben yanlış kişi.
Ahmet.
Evet arkadaşlar tekrar başladık. Red. Ya bak katil. Katil. Bir. Bir. İki. Allah. Bir. Bir. İki. Üç. Saya saya olmuş. Oluyormuş. Burada yaparım. Burada yapacağım. Ya ne basıyorsun ya? Ha, görev kaldı. Görev kaldı. Ya dur bir görev kaldı kardeş. Gitti. Görev de gitti. Gitti görev de. Voting starts starts in. Buraya. La b b. Vlad Vlad Vlad. Aynen. Doğru. Bak şu an mor doğru yapıyor Vlad. Hemen Vlad'a verin. Hemen. Ya ne, niye ona veriyorsunuz? Ya işte Vlad, Vlad mor katil. O işte ya. Mor doğru bildin. O katil. Kazanacak. Kaybettik bunların yüzünden. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunların yüzünden ya. Arkadaşlar ben ilgilenmiyorum çünkü hmm, hayaletler yapamıyor. Biz hayaletler olarak görev yapıyoruz. Hem de aldır oldur. Kamera izleme görevi varmış. Al. Vlad de. Vlad ya. Vlad ne? Imposter win. Ya, bir de bir şey yazmış. Ya. Hangi dil hangi dilse artık. Kaç dakika? Az kalmış.
Ya katil öldürdü. Katil kim? Vent'ten atladı. Neyse kalan görevi yapayım. Kalan görevi yapayım. Bari. Gidelim. Hemen buraya da. Arkadaşlar burada bu kart görevi bilmem var. Bak bu. Bak karda. Kar zaten aldı bak bu. Hem böyle yapınca olmuyor ya bak. Böyle yapıp. Arkadaşlar burada adamı değiştirdim. Böyle nasıl? Güzel mi? Bak. Böyle. Böyle yavaş yavaş. Anlamadım da hep try again yanlış oluyor. Hadi hadi. Heh, bak oldu. Hemen şunu da yapalım. Ya niye? Arkadaşlar basmasınlar ya. Çıldıracağım ya. Basmayın be kardeşim. Basmayın. Basmayın olmaz mı? Dın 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 dın. Gitmiş bu. Bir gidiyor, gidiyorum. Gidiyorum, video kaç dakika olmuş? Az kalmış. Galiba arkadaşlar biz oyundayken bitecek. Diğer oyunumuzu da başlatacağım. Ama işte oyun direkt bitmeden galiba olacak. Galiba. Arkadaşlar. Oksijen ben bir şey yapamam. Hayaletler yapamıyor. Hop yaptım. Arkadaşlar bu World Zero diye bir oyun var ya, niye oyun çekmiyorum diye sorarsınız. Çünkü e, ben oyunu bitirmiştim de. Hani şeytan var ya, şeytan falan hiç para yatırmadan bitirmiştim. Tower'ı da bitirmiştim. Birkaç kere falan bitirmiştim. Ama çok bitirmedim Tower'ı. Arkadaşlar görevler bitti.
İzleyelim. Kameradan bakalım. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Bu hayalet. Burada da bir şey yok. Exit kameradan. Katil buymuş. Az kaldı. Hem de çok feci. Dur. Şu oyunumuz da başlasın. Bir ona göre yaparız. Ona göre. Uy mi? Demiş. İse. Bakalım ne olacağız. İnşallah katil olmam. Tamam. Ev dur bir dakika. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Hoşça kalın. Dun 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 dun. Dun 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 dun.